Konserde böyle giyindi, alışverişte ise oldukça farklıydı. Dünyaca ünlü şarkıcı Lady Gaga, İTÜ Stadyumunda unutulmaz bir konser verdi. Turnesinin ilk ayağı olan İstanbul'daki konserinde kıyafetleri ve şovuyla dikkat çekti. Konser sonrası İstanbul'dan ayrılmadan bir sürpriz daha yaptı Lady Gaga. Alışverişe çıkarken tanınmamak adına konserdeki kıyafetlerine taban tabana zıt bir hale büründü. Uzun pardesü, hatta başörtüsü. Ancak gözlerini kapattığı akıllı gözlük onu ele verdi. Makyajı da hala dikkat çekiyordu. Lady Gaga tanındı ama alışverişe ara vermedi. Girdiği her mağazada en az yarım saat geçirdi ve yüklü miktarda alışveriş yaptı. Amerikalı şarkıcı İstanbul Atatürk Havalimanı'nda özel uçağına binerek Avrupa turnesinin ikinci ayağı olan Atina'ya gitti.
Lady Gaga. Lady.